Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bu videoda kenarda köşede bulunan şerit ledlerle gardıroba şerit led döşeme yapacağız. Ve bu döşediğimiz şerit ledleri açıp kapayabilmek için de şöyle lazer yazıcıdan sökmüş olduğumuz switchleri kullanacağız. Bu switchlere dolabın kapağı değdiği zaman ışık sönecek. Kapağı açtığımız zamansa yanacak ve bir tane de D C on iki voltluk bir adaptör kullanarak böyle bir sistem oluşturacağız. Başlamadan önce kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Attığım videolardan haberdar olmak için kanaldaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Az önce de dediğim gibi kapak kapalıyken sönük, açtığımız zaman yanık olacak. O yüzden bu şekildeyken devre aktif olacak, böyleyken kapalı olacak. O yüzden multimetre ile uç tespiti yapalım. İstediğimiz uç sarıymış. Kırmızıyı kesiyoruz. İlk önce bu switchlerin montajıyla başlayalım. Ondan sonra ledleri döşemeye geçeriz. Switchleri kapağa tam temas edecek şekilde montajlıyoruz. Adaptör bağlantısı için ben klemens kullanıyorum. Çünkü ileride adaptör bozulursa değiştirme kolaylığı olsun diye. Klemensi de sıcak silikonla yapıştırdıktan sonra ilk kablo bağlantılarını yapıyorum. Yeşil kablomuz artı, beyaz kablomuz eksi olacak. Kablo bağlantısını da yaptıktan sonra düzenli durması için sıcak silikonla yapıştırıyorum. Dolabın arkasından bu kabloların geçebileceği bir delik açtıktan sonra yeşil kablomuzu switch'in bir bacağından girip diğer bacağından çıkıyorum. Ve bu bağlantıları yaparken de iki kablonun birbirine değip kısa devre yapmaması için ısıyla daralan makaron kullanıyorum. Elektrik bandı da kullanabiliriz ama sıcaktan açılabileceğini düşünerek ben tercihimi makarondan yana yapıyorum. Kablo düzenini sağlamak için fazla kabloyu geriye itiyorum. Ve ilk şerit ledimizi döşemeye başlıyoruz. Kablolarını da gardırobun arkasına doğru çıkartıyoruz ki gardırop içinde görüntü kirliliği olmasın.
Gardırobun arkasına çıkartmış olduğumuz kabloları besleme kablolarımızın artısını artısına, eksisini eksisine bağlıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken nokta switch'ten çıkan artı kablomuz şerit ledin artısına giriyor ve adaptörden gelen eksi kablo ise direkt şerit ledin eksisine giriyor.
Şerit led nasıl kesilir onu da merak edenler için göstereyim. Üzerinde makas işareti bulunuyor şu bakır kısımlarda. Tam ortadan şu şekilde makasla kesiyoruz. Eşit kesmeye dikkat edin ki lehimlerken kolaylık olsun. Şimdi de kesmiş olduğumuz ledin uç kısımlarına kablo yapacağız. Bu kısımda da dikkat edilmesi gereken nokta toplamda dört raf var ve ben bu dört raftaki şerit ledleri üst iki tanesinin artı ve eksisini birbirine bağlıyorum ve alt ikisine de aynı işlemi uyguluyorum ve ardından iki tane kablo ile bu iki bölüm ledi birbirine bağlayarak tek bir kablo elde edip bu şekilde bağlantıyı yapıyorum. Bunu yapmamın amacı hem kablo kirliliğini ortadan kaldırmak hem de kablo sarfiyatını azaltmak. Ve en son olarak adaptör bağlantısını yapıyorum. Adaptör bağlantısı yaparken artı ve eksiği yanlış bağlamamak gerekiyor. Yoksa yanlış bağlarsanız çalışmayacaktır.
Gördüğünüz gibi gardırobun led aydınlatmasını tamamladık ve bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın etrafında çıkan pencerelerden diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.